Herkese merhaba. Bugün mutfak yardımcım Hararet Akıllı Izgarayla mangalda muz yapıyoruz. Eriyen çikolatanın ve pişen muzun o yumuşaklığıyla enfes bir tarif sizlerle. Tatlı severler bu tarifi kaçırmayın. Tarifi benden, mangal lezzeti Hararet'ten. Hadi o zaman malzemelere geçelim. Öncelikle 4 adet kabuklu muzlarımızı kullanacağız. Kabuklarını soymadan yapacağız işlemimizi ve sonrasında da her muz için bir adet çikolata kullanıyoruz. Sizler damak tadınıza göre bitter çikolata da değerlendirebilirsiniz. Şimdi muzlarımızı şöyle hemen ortadan kesiyoruz. Muzumuzun içini açıyoruz ve içerisine bir dilim çikolatamızı koyuyoruz. Tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Aynı işlemi diğer malzemelerimize de uyguluyoruz. Ve çikolatayla muzlarımız birleşti. Hararet Akıllı ızgaramızın ızgara bölümünde pişecek tavamızın içerisine koyduk. Mangalda muz tarifimizin malzemeleri hazır. Hemen Hararet Akıllı ızgaramızın ızgara kısmına koyacağız. Mangalda muz tarifimizin tüm malzemelerini hazırlamıştık. Şimdi Hararet Akıllı ızgaramızın ızgarasına koyuyoruz. Mangalda muz tarifimiz Hararet Akıllı ızgara sayesinde 5 dakikada hazırlandı. Hararet Akıllı ızgara sayesinde mangalda 5 dakikada mangalda muz lezzetine varabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.